Herkese merhabalar. Ekol Sağlık Grubu Göz Kliniği'nden Operatör Doktor Mustafa Alper Çerçi ben. Hastamız Birsen Hanım uzun yıllardır ailesinden çok kişiyi ameliyat ettiğim, uzun yıllardır tanıdığım Karaburun'dan bir hastamız. Birsen Hanım uzak ve yakını görmekte ciddi anlamda güçlük çekmekteydi. Kendisinin yapılan muayenesi, ileri tetkikleriyle multifokal yani akıllı mercek göz içi lensine uygun bir aday olduğunu gördük. E, Ayrıntılarını, artılarını, eksilerini kendisiyle paylaştıktan sonra her iki gözüne de e, özellikle premium lensi uyguladık. E, Kendisi şu anda uzak ve yakın e, gözlüksüz görmekte. Hatta bundan sonra da e, hastamızın kızına lasik operasyonu uyguladık. Kendisine de bu aşamadan sonra görüş alanını engelleyen üst kapakları için ve alt kapakları içinse kombine bir blefaroplasti ameliyatı planlıyoruz. Birsen Hanım da kendi deneyimlerini bize aktaracaktır. Sizin hayatınızda neler değişti, gözlükle nasıldınız Birsen Hanım? Bu konuda sizin de fikirlerinizi alırsak.
Tabii ki. Uzun yıllardır e, gözlük kullanıyorum. on beş yirmi seneye yakın gözlük kullanıyordum. Sıkıldım artık. E, gözlük kullandığım halde numaralarım hep yükseliyordu. En son doktoruma geldim. Zaten yıllarca da kendisini tanıyoruz. Gerçekten kendisine teşekkür ediyorum. Ailemizden çok kişi ameliyat oldu. Hepsi başarılı geçti. E, ameliyatımı oldum. Şu anda çok çok iyi görüyorum. Hem uzağı hem yakını çok çok iyi görüyorum. Çok memnunum yani.